Hiç düşündünüz mü? Hayatımızda acıyı çoğu zaman biz büyütüyoruz. Bir yılanın sizi ısırdığını hayal edin. Normalde yapılacak şey bellidir. Zehri durdurmak, tedavi olmak. Ama biz ne yapıyoruz? Yılanı kovalamaya, ona beni neden ısırdın demeye, hak etmediğimizi kanıtlamaya çalışıyoruz. İşte tam burada asıl zehir yayılmaya başlıyor. Çünkü acının kaynağına kilitleniyoruz. Tıpkı sosyal medyada bizi inciten bir yorum, iş yerinde görmezden gelinen emeğimiz, aile içinde duyulmadığımız anlar gibi. Hep dışarıdan açıklama, özür, kabul bekliyoruz. Fakat bekledikçe öfke içimizde kök salıyor. Bu sadece büyük meselelerde değil, en küçük ayrıntılarda bile karşımıza çıkıyor. Günlük hayatta mesela, bir arkadaşımızın selam vermemesini gün boyu dert ediyoruz. Acaba bana küstü mü diye içimizi kemiriyoruz. Oysa belki de sadece dalgındı. Eşimiz teşekkür etmeyi unuttuğunda hemen değer görmediğimizi sanıyoruz. Halbuki çoğu zaman bu değer vermemekten değil, anın telaşından olur. Psikoloji bize gösteriyor ki öfkeyi tutmak, zehir içip karşı tarafın ölmesini beklemek gibidir. Peki çözüm ne? Affetmek. Ama yanlış anlaşılmasın. Affetmek yapılanı onaylamak değildir, kendimizi özgürleştirmektir. Bir terapistin dediği gibi, affetmek zinciri başkasının elinden alıp kendi ayağımızdan çözmektir. Affetmek aslında barış seçmektir. Acıya rağmen huzuru, kine rağmen büyümeyi tercih etmektir. Çünkü dünya hızla değişiyor, gelecekte ayakta kalacak olanlar öfkesini değil, şifasını büyütenler olacak. Bugün siyasetten aileye, iş yaşamından bireysel ilişkilere kadar her yerde aynı tabloyu görüyoruz. İnsanlar haklılık yarışında ama ruhları yaralı. Çocuklarımızın geleceğini tartışırken bile kimin hatalı olduğunu kanıtlamaya çalışıyoruz. Oysa sorumluluğu alıp ben nasıl iyileşirim, biz nasıl büyürüz sorusuna dönmediğimiz sürece zehir yayılmaya devam edecek. Bilgi Baharı der ki, gerçek özgürlük başkasından açıklama beklemeyi bıraktığınızda başlar. İyileşmek için önce içimizdeki zinciri çözmeliyiz. Beğendiyseniz paylaşımlarımızın devamı için abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ederiz.